Her anne baba iyi bir evlat yetiştirmek ister. İyi bir evlat yetiştirmek için çok zengin olmanıza gerek yok. Çok kültürlü olmanıza gerek yok. Ama iyi bir evlat yetiştirmek için çocuğunuzla güçlü bir iletişim kurmanız gerekir. Çünkü bir çocuğun benlik algısı, kişilik bütünlüğü çocuğun davranışlarına ebeveynin verdiği tepki sonucunda oluşur. Yani fark etmeden siz tepkilerinizle çocuğunuzun kişiliğini oluşturursunuz. Ve her çocuk ebeveynden kabullenilmek ister. Olduğu gibi kabullenilmek ister. Yaratılış şekliyle, fiziksel özellikleriyle, kabiliyetiyle anne baba eğer o çocuğu olduğu gibi kabullenirse çocuk kendini geliştirmek için uğraşır. Ama anne baba eğer o çocuğu kabullenmezse çocuk anne babaya yaranmak için uğraşır. Küçükken anne babaya yaranmak için uğraşır. Okula gider, arkadaşlarına yaranmak için uğraşır. Evlenir, eşine yaranmak için uğraşır. Babaanne olur veya anneanne olur, dede olur, torunlarına yaranmak için uğraşır. Çünkü o çocukken şu iletişim dilini öğrenmiştir. Kabullenilmek için sürekli birilerinin dediklerini yapacaksın diye. Bu insanları, büyük insanları toplumda şöyle tanırız. Hiçbir zaman kendileri olarak kendi fikirlerini söyleyemezler. Ona desen ki bu çok güzel, mavi renk çok güzel desen, evet sen maviyi sevebilirsin ama ben kırmızıyı seviyorum diyemezler. Eğer söylersem kabullenilmem korkusu yaşadıkları için sürekli maskeli gezerler. Ve bu iletişim dilini de 0-6 yaşında <laughs> öğrendikleri için hayat boyu devam ettirirler. Normalde olması gereken her anne baba evladını olduğu gibi kabul etmek zorundadır. Çünkü evlatlar bizim aracılığımızla Allah'ın dünyaya gönderdiği bir kullardır. Her birinde farklı bir özellik vardır. Yani sen anne baba olarak matematik alanında profesör olabilirsin ama çocuğun matematikten anlamayabilir. Sen anne baba olarak hafızı kelam olabilirsin ama çocuğun hafızlık yapma kapasitesi olmayabilir. Ebeveyn olarak çocuğunu gözlemleyip onun hangi alanda yatkın olduğunu bilip o alana yönlendirmektense kendi istediğini, kendi mesleğini çocuğuna dayattığın zaman çocuk o alanda başarılı olamıyor. Başarılı olamayınca bizim anne babalar hemen çocuğu olumsuz yönde etiketliyor. Bizim evlat hayırsız çıktı, bizimki bir işe yaramadı gibi gibi. Oysa ki denizde yüzen bir balığın karada yürümediği zaman eleştirmek ne kadar mantıksızsa, bir çocuğun içinde olmayan potansiyeli yapamadığı için o çocuğu eleştirmek o kadar mantıksızdır. Burada anne babalar kendilerine şu soruyu sormalarını istiyorum. Gerçekten onların dedikleri gibi çocuklar mı hayırsız yoksa onların parmakları mı kırık? Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.